Az önceki video olmadı arkadaşlar. Yapamadım. Yanlışlıkla kapat tuşuna bastım. Bu video olacak. Aa, güzel getirdim ama değil mi? Ulti boşa gitti. Ya oğlum ya. Delisiniz. Tamamen delisiniz. Böyle delilik olmaz. Tamam. Allah. Ya mallar ya. <laughs> Tamam. Direkten noobluğunu gösterdiler bizimkiler. Çok mükemmel bir noob var. Tamam. Direkt yenilmiş olabiliriz. Belki yenilmiş de olabiliriz. Ama internette çekme de olabilir. Ne ara internet şeyin ultisini doldurdu bilmiyorum. Ben daha ulti dolduramadan adam ultisini doldurdu ya. Gol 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 gol. Gol gol gol. Gol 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 gol. 5 saniyede gol olmaz yani. La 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 la. Bak. Sektirerek atacağım. Salak ya. Bunu da kazandık arkadaşlar. İsterseniz fake haritalarda oynayabiliriz. Bak arkadaşlar, bu çok güzel bir taktik. Spot. Durun. Bu mükemmel bir harita. Mükemmel bir spot oynayışı göstereceğim size arkadaşlar birazdan. Tabii ki de girerse. Ben size beklemiyorum. Devam ediyor arkadaşlar, başladık. Bakın arkadaşlar, oyuna bakın. Bakın. Şuradan atıyorum. Allah aşkına şöyle zıp zıp zıp. Zıp zıp. Bir tane taktik yapıyorum arkadaşlarımı oradan oraya zıplatacağım. Ve elmas burada olduğu için zıplamaları zorunda. Allah, ben de zıpladım. Allah ben Allah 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 Allah. Bu video olmadı ama neyse. Aha geldi geldi. Tamam. Teşekkürler ulti açtırdığın için. Hadi be. <laughs> Çok güzel bir fakeleştirme yaptım. Fake. Şunu alabilir miyim? Vurabilir miyim? Şuraya vuracağım. Heh, tamam.
Koş koş koş. Allah! Bakalım gelebilecekler mi? Bakın şimdi. Arkadaşlar ama olmadı. Tamam arkadaşlar. Olmadı, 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 olmadı. Hadi. Şöyle atabilir miyim? <laughs> Ultimi açmam gerek. Bari kırılsın şuralar. Ya kanka. Gelmiyor. Allah belanızı versin ya. Burada kaldım. Sprout'la alakası yok onun. Burada kaldım. Kupa kaybedilmiyor ama yine de yani size göstermek istemiştim. Gösteremedim ama. Yapamıyor seçim hatta. Mükemmel gösterir. Çok güzel gösteriyor. Gel. Al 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 al. <laughs> Orada kaldı. <laughs> Aynen. Hayır. Burada yine kaldım. Ulti atsaydım bari. Adam. Orada kaldın ama. Stil ya. Heh, tamam. Çok güzel bir ulti atlayışı göstereceğim. Hadi bay bay. Allah bay bay diyemem. <laughs> Allah belanızı versin. Ha tamam.
Allah Allah, oradaki hepsini alırsa biteriz işimiz. Bizimki koltuğu mu? Alırsa bitti. Aha aha aldı. Ulti da açılır buradan. Alıp bizim. Tövbe. Yeter.